Arkadaşlar merhabalar. Bu videomuzda Üsküdar'dan motora bineceğiz ve Çengelköy'e kadar bir deniz yolculuğu yapacağız.
Şimdi arkadaşlar saatler kaç bilmiyorum. Hava biraz rüzgarlı, Boğaz'dayız.
Hadi bakalım. Şimdi motorumuza binelim ve Çengelköy'e doğru uzanalım.
Şimdi Üsküdar'dan kalktım ben İstanbul'da yapacağım.
İyi seyirler.
Son anda Üsküdar motoruna bindik. Saat on üç kırk beşte motora bindim. Bakalım Beykoz diye niyetim var ama belki Anadolu Kavağı'na gidebilirim. Şimdi buradan size Boğaz'da bir çekeyim. Size bir Boğaz keyfi yapın. Hava da gayet güzel. Hadi bakalım. Bu arada bildiğim bazı yerlerde size anlatayım. Burası biliyorsunuz Üsküdar'ın sahili. Şimdi buradan çıktık. Burada değişik sosyal tesisler var. Kuzguncuk'a doğru devam ediyoruz. Karşımızda Boğaz Köprüsü biliyorsunuz. Hemen Boğaz Köprüsü'nden önce yeşil alan korulu. Orası Fethi Paşa Korusu. Orayı da İstanbul'u bilmeyenler için anlatayım. Gezebilirsiniz. Güzel, keyifli bir yerde kahvaltı yapabileceğiniz yerler var. Evet, böyle bir boğaz turu yapıyoruz. Karşıya uğrarsak karşı tarafı da anlatacağım. Şimdi Üsküdar'ın tam karşısı, şöyle göstereyim ben size. Beşiktaş. Beşiktaş'ın hemen yanı Ortaköy. Bakın karşıda köprünün ayaklarının dibinde Ortaköy Camii var. Orası Ortaköy sahil. Hani kumpircilerin olduğu yer. Aslında bugün şimdi fark ettim, Boğaz trafiğe kapalı, yelken yarışları var deniyordu. Birkaç tane de yelkenli var. Artık yarış bitti mi yoksa büyük gemilere mi kapandı onu bilemiyorum ama küçük tekneler çalışıyor. Şurası arkadaşlar Üsküdar sahildeki Kuzguncuk'a giden yerde ki tütün deposu. Burası tiyatro olarak kullanılıyor. Oyunlar oynanıyor. Şu karşısı işte Fethi Paşa Korusu. Gidelim bakalım.
İstanbul Boğazımız. Şimdi karşıdan bir tane tekne geliyor. Bunlar Boğaz tur tekneleri. Kimisi küçük tur yapıyor, kimisi büyük tur yapıyor. İşte bir kısmı Boğaz Köprüsü'nün altına kadar gidip geliyor. Bir kısmı biraz daha ileriye gidiyor. Artık hangisini seçerseniz.
Şimdi sağ taraf arkadaşlar, karşı taraf Kuzguncuk. Kuzguncuk'un sahili. Arada böyle bazı boşluklar var. İşte insanlar oradan faydalanıp denizi görebiliyor. Bakın tam sokak içi orası Kuzguncuk. Kuzguncuk güzeldir. Güzel kafeler vardır. Karşı taraf Kuzguncuk iskelesi. Böyle devam ediyoruz. Bunlar Boğaz tur tekneleri. Teknelere binip Boğaz'ı geziyorsunuz. Daha çok turistlere yönelik tekneler. Bu Üsküdar Belediyesi'nin Üsküdarlılara hizmet eden gezinti teknesi. Burada yer ayırtıyorsunuz. Tekneye binip geziyorsunuz. Boğaz'la ilgili, gezilen yerlerle ilgili aynı zamanda bilgi de veriliyor. Ücretsiz yapılan bir hizmet. Şimdi teknenin sol tarafında kaldı. Yıldız Parkı var Beşiktaş'tan sonra ağaçlıklı bir alan. Oradan geçmiyoruz tabii. O yüzden Yıldız Parkı'ndan bahsedemedim.
Şimdi Beylerbeyi'ne yaklaşıyoruz. Karşı taraftaki saray Beylerbeyi Sarayı. Burası Kıyı Emniyeti Genel Müdürlüğü. Boğaz Köprüsü'nü koruma amaçlı kullanılan binalar. Askeriyenin, polisin binaları. Hemen onun yanında görüyorsunuz, birazdan önünden geçeceğiz, Beylerbeyi Sarayı. Hemen arka tarafta Beylerbeyi. Beylerbeyi Sarayı'nın hemen yanında Sabancı Olgunlaşma Enstitüsü var. Burada öğrencilere eğitim veriliyor. Biz öğrencilere. Hemen onun yanında Beylerbeyi. Görüyorsunuz. Boğazımız güzeldir. Arkada bakın, biraz sisler içinde görünüyor Çamlıca Kulesi. Şimdi Beylerbeyi'ne yanaşacağız.
Şimdi bakın arkada yukarıda tepede minareler görünüyor. Burası Çamlıca Camii. Buraya büyük bir cami yapıldı. Yanında bir cami daha var.
Sayın yolcularımız, Beylerbeyi iskelesine yanaşmaktayız.
Şimdi,
İnecek yolcularımıza lütfen müsaade ediniz.
Dear passengers, we are approaching the port of Thank you for allowing passengers to get off.
Beylerbeyi.
şimdi Beylerbeyi'ni biraz yakından görelim bakalım. İskeleye yanaşacağız. Hadi bakalım. Şimdi Beylerbeyi'nden yolcularımızı aldık. Yolcularımızı indirdik. Devam ediyoruz.
Sayın yolcularımız, kanun gereği gemimizin açık ve kapalı alanlarında sigara içmek ve tütün ürünleri kullanmak yasaktır.
Dear passengers, the use of cigarettes and tobacco products in the open and closed areas of our vessel is prohibited by the local law.
Şimdi Anadolu yakasının yalılarını görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar tam Çengelköy'deyiz. Şu karşı taraflar koy Çengelköy. Karşı taraflar Çengelköy sırtları. Bu arada Çengelköy iskelesine de yanaşıyoruz.
Sayın yolcularımız, Çengelköy iskelesine yanaşmaktayız. İnecek yolcularımıza lütfen müsaade ediniz.
Dear passengers, we are approaching the port of
Çengelköy.
Thank you for allowing passengers to get off.
Boğaz yolculuğumuzun ilk bölümünün sonuna geliyoruz. Üsküdar'dan kalkıp Beylerbeyi'ne uğradıktan sonra Çengelköy iskelesine geldik. Şimdi burada yolcularımızı indireceğiz. Yeni yolcularımızı alacağız ve Boğaz turumuza devam edeceğiz. İkinci bölümde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun.